Çok teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
İlk, sağ olun. İkametimiz neresi efendim? Hangi ilçede oturuyoruz?
Ben şey, e, Merter'de oturuyorum.
Güngören'de. Peki efendim, yapılacak ilk genel seçimde sizce C H P'nin Cumhurbaşkanı da kim olmalı?
Evet. Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Kazanır mı?
Kesinlikle.
Kazanır. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İmamoğlu deyince mesela şeyden bahsetmişti. Ben emekli öğretmenim.
Evet hocam.
Köy enstitülerini yeniden faaliyete geçireceğim dedi. O benim için büyük bir şeydi.
Malatya'da vardı.
Evet, evet, evet.
Akçadağ'da. Ben Malatyalıyım.
Ee, Türkiye'nin muhtelif yerlerinde vardı. Trakya'da vardı.
Kardeşim.
Trakya'da vardı.
Evet. Kısa sürede çok kaliteli veteriner her türlü köyün ihtiyacını görürlerdi.
Yani
O, o zamanki öğretmenlerimiz.
gö- görürdü. Ben mesela şeye staja gitmiştik. Ee, öğretmen okulunda okurken bir dağ, dağ köyüne staja gitmiştik. Adıyaman'ın dağ köyünde öyle bir köy yaratmıştı ki o köy enstitüsü mezunu öğretmen bir cennet yaratmıştı. Elma bahçesi.
Oluşturmuştu diyelim. Yani yaratmak Allah'a mahsus. Oluşturmuştu diyelim.
Yani öyle diyelim de e, o adamın çabasıyla olmuş ama bütün bunlar.
Eyvallah. Olabilir. Oluşturur. Yaratmak al, sıfırdan olan bir şey ama Allah'a mahsus. İnsanlar oluşturur. Yarat, yaratmak tek
Onun için e, ben Ekrem İmamoğlu'nda şunu gördüm. Yeniden Türkiye'yi inşa edecek.
yeniden Türkiye.
Evet, tarım gelişecek.
Karşınızda olsa bir emekli bir öğretmensiniz. Karşınızda olsa bir sorunuz, isteğiniz, arzunuz olur mu Sayın Başkan'a? Çünkü bizi izliyor. Bir şey sorar mıydınız? Şunu yapın, bunu yapmayın gibi.
Ekre, Ekrem İmamoğlu, İmamoğlu'na mı?
Evet efendim.
Ben e, kesinlikle ve kesinlikle kesinlikle var olan iktidara herhangi bir ödün vermesin.
Yanıma gelebilirsiniz. Yanıma gelebilirsiniz, evet. Sen mücadele etsin ona.
Evet, şu anda Özgür Özel gibi onunla görüşüp bununla görüşmesin.
Mücadele etsin.
İlkelerini ortaya koysun.
Peki. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Kesinlikle var. Bir an önce bir an önce kurtulmamız gerekiyor.
Hemen erken seçim.
Türkiye'nin yeniden dağlarının yeşermesi gerekiyor. Tarımın yeniden ilerlemesi gerekiyor. Eğitim öğretimin yeniden ilerlenmesi gerekiyor. yirminci yüzyıldayız.
Evet, bu anlaşıldı. Çok teşekkür ederim hocam. Saygılar.